Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. Spor Toto Süper Ligi'nde Samsunspor kendi evinde Manisaspor'la karşılaşıyor. Şu anda Samsunspor on üçüncü sırada, Manisaspor ise on altıncı sırada. Manisaspor geçtiğimiz hafta kendi evinde Büyükşehir Belediye'ye iki sıfır yenilmişti. Samsunspor ise deplasmanda Orduspor'la sıfır sıfır berabere kalmıştı. Bu nedenle ben aslında iki takımın da e, bu maçta çok fazla gol atamayacaklarını düşündüğüm için alt diyorum. Ama Samsunspor'un kazanacağını düşünüyorum. Bu, evindeki maçta Manisaspor çok güçlü değil şu, bu sezon. Sezona iyi başlayamadı. Her ne kadar e, Büyükşehir Belediye yenilmesi aslında sürpriz bir sonuç değil. Abdullah Avcı'nın takımı gerçekten çok güçlü ve çok iyi bir e, sezon geçiriyor şu anda. Ama e, Manisa'nın da e, bu ligde başladığı ritmi ve gönder, e, gösterdiği performans aslında e, çok kötü bir durumda. Ligin de sonlarına demir atmış durumda Manisaspor. Sadece iki puan toplayabildi. E, bu nedenle ben taraf bahsinde Samsun'un kazanacağını düşünüyorum. E, gol yok da oynanabilir. İki taraftan birisi gol atamayacaktır. E, ve diğer taraftan da bence maç alt olacaktır.
Babatorik.